Evet, başlıkta gördüğünüz gibi kurtaramadı yani. Maalesef kurtaramadı. Kim kurtaramadı? Kerem Bürsin'le banyo sahnesi maalesef kurtaramadı. Evet, İstanbul'da yollar bomboş. Pırıl pırıl da bir hava var. Çok güzel bir hava var. Abi yolculuk nereye? Yolculuk, bir arkadaşım gelmiş şehir dışından, onu almaya geldim. Özledik demişsiniz. Çok teşekkür ediyorum. Ben de sizleri özledim. Arkadaşlar banyo sahnesi kurtarmadı maalesef. Banyo sahnesi kurtarmadı Kerem Bürsin'le. Bursa'dan selamlar demiş. İstanbul'dan selamlar. Pırıl pırıl bir hava Serkancığım. Bak İstanbul'a. Vallahi yaz havası, bildiğiniz yaz havası. Ee, çok güzel bir hava. Benim de bir misafirim geldi. Misafirimi almaya giderken sizinle de biraz sohbet edelim. Reytinglere baktınız mı? Sen Çal Kapımı neler yapmış? Abi dünkü bölümü izledim mi? Nasıl? Ee, yani banyo sahnesi kurtarmadı arkadaşlar maalesef. Ee, banyo sahnesi koydular. Hayırlı yayınlar, Almanya'ya selamlar. Teşekkürler. Erkan Rami selam demiş. Hoş geldiniz. Ee, Maraşlı dizisi için ne diyorsunuz? Şimdi birazdan Maraşlı dizisiyle ilgili konuşma yapacağım ama Azerbaycan'a selamlar. Hoş geldiniz. İstanbul'a bakın, pırıl pırıl bir hava arkadaşlar. Pırıl pırıl. Ee, şimdi sizinle biraz böyle bir sohbet muhabbet edeceğiz. Yani e, daha doğrusu reytinglere bakacağız. Reytinglerde Sen Çal Kapımı, o çok övdükleri dizi maalesef maalesef reyting kurbanı oldu dün gece. Zaten Survivor ve İbo Show başladıktan sonra artık hiçbir cazibesi kalmadı. Ee, yani mümkün değil, izlenmiyor. Ve zaten e, birinci sırada Gönül Dağı diye bir dizi var arkadaşlar. İnanılmaz yani, tek kelimeyle inanılmaz. Başlık çok kötü değil mi ya? E, kötü değil çünkü e, bütün dün akşam en çok konuşulan sahne oydu. Yani hatta T T olmuş. Ee, yaklaşık beş yüz ülkede diyorlar. beş, pardon iki yüz ülkede e, yaklaşık beş yüz bin tweet atılmış. Ama o banyo sahnesi maalesef kurtarmadı bu diziyi arkadaşlar. Yani inanılır gibi değil. Ee, o sahneyi koymalarına rağmen. İyi yolculuklar Gonca demiş. Teşekkür ediyorum. Çok sağ ol. yedi tane like'ımız var. Ne güzel. Oh mis. Bugün bakın pırıl pırıl bir İstanbul havası var. Şimdi araba kullanırken çok kısa yorumlarınızı okuyabiliyorum arkadaşlar. Hepsini okuyamıyorum. Kusura bakmayın. Özür diliyorum sizden. Telefonu bir yere koyabilsem ne güzel olacak ama e, gimbal'ımı almayı da unutmuşum e, bu arada.
Evet, reyting kurbanı oldu. Şimdi ee, aralarında aşk yok, ben demiştim, bunu defalarca da söylüyordum. Ee, benim üzerimden prim yapanlar da var maalesef. Başka kanallar ee, işte Hande ile Kerem'e aşkına reklam diyenler işte bu görüntüleri görsün, bilmem ne yapsın falan filan. Arkadaşlar zaten tamamı, yani dizi tamamı reklam P R üzerine kurulmuş. Ee, dün geceki o bahsettiğimiz ee, banyo sahnesi maalesef kurtaramadı, yani işin garip kısmı kurtaramadı. Reytinglerde e, A B grubunda on birinci olmuş. Totalde ilk ona girememiş. Hayırlısı olsun diyelim. Çok zorlama bir dizi. Evet, biraz daha zorlama bir dizi maalesef. Yani yazın aldıkları reytingleri şimdi alacaklarını zannediyorlar ama e, karşısında artık Survivor var, İbo Show var, Gönül Dağı var, o var, bu var. Saymakla bitiremeyiz. Yani o yazın alınan e, reytingler artık bir hayal şu anda. İstedikleri kadar banyo sahnesi koysunlar, erotizm koysunlar. Yani işin içinde biraz erotizm vardı ama yine de kurtaramadı onları. Ben e, şu anda okumakta zorlanıyorum, kusura bakmayın ama bunların hepsini yükledikten sonra okuyacağım, söz veriyorum size. E, şimdi böyle bakın, eski Atatürk Havalimanı tam buradaydı. Şimdi güneş vurduğu için görünmüyor. Tam Atatürk Havalimanı sapağı burası arkadaşlar. İstanbul'u bilmeyenler için hem de İstanbul'u biraz da göstermiş olalım. Ne demiş mer merhuba, ne demiş? Dur, okuyamadım. Ee, telefonu sabitlesem o zaman da e, uzak olacak telefon. O zaman hiç yorumlarınızı okuyamayacağım. Evet, dediğimiz gibi Hande Erçel'le Kerem Bürsin'in banyo sahnesi maalesef diziyi kurtaramadı arkadaşlar. Yani başlığından da okunduğu gibi finali mi gelecek? Vallahi otuz ikinci bölüm ya da otuz üçüncü bölümde final diye düşünüyorum ben tahminimce. Yani e, çünkü bu reyting e, masrafları kurtarmaz arkadaşlar. Bir şekilde reklam alması gerekiyor. E şimdi ilk ona giremeyen diziler kolay kolay reklam alamaz. Alır ama az alır arkadaşlar. Murat Boz'la ilgili bir şey var mı? Murat Boz'la ilgili şöyle bir şey var. E, fotoğraf paylaşımlarına baktım. Ee, siz de dikkat ederseniz e, bir arkadaşım, bir takipçim paylaşmış benimle. Dün e, direkt mesajı atmış. E, arkada yeşil fonlu bir duvarda fotoğraf çekilmiş Murat Boz. E, o duvarlar e, Aslı Enver'in evine benzeten arkadaşlar var. Yani o da sık sık duvarı yeşil olan bir e, evde paylaşımlar yapıyormuş. E, ben de emin değilim ama e, acaba barışma ihtimalleri var mı? Barışmışlar mı? Ben de emin değilim. Belki evindeydi, bilemiyorum ama şu anda onlarla ilgili net bir kanıtımız yok arkadaşlar. Sadece yeşil duvardan yola çıkılmaz, çıkılması yanlış olur bana göre.
Hande'nin oyunculuğu, Hande'nin oyunculuğu geliştirecek arkadaşlar, kendini geliştirecek. Ay, Ayça Ayşin de geliştirecek kendini. Yani bu, bu işler e, kimsenin zoruna gitmesin ama bu işler böyle. Yani e, yılların oyuncuları değil. üç dört senelik oyuncular. E, zaman geçtikçe de ilerleyecekler. E, ama e, iyi gidiyorlar. Bence iyi gidiyorlar. Yani mesela Hande Erçel bu dizide, Sen Çal Kapımı dizisinde kendine çok şey katmış. Gerçekten şaşırttı beni. Yani e, eski Hande Erçel e, çok değişmiş bana göre. Hem fiziki olarak hem de karakter olarak hem de oyuncu olarak iyi gidiyor aslında. Bakmayın yani tamam e, şu an reytingleri P R anlamında aşk dedikoduları yapıyorlar ama e, oyunculuğunu geliştirmiş arkadaşlar. Yani onu beğendim. E Sen Çal final yapacağını mı düşünüyor? Bence e, şöyle otuz ikinci otuz üçüncü bölümde final yapar diye tahmin etmiştik ama e, bakalım zamanla göreceğiz. E, dün gelen reytingler gerçekten kötüydü. E, ama haftaya ne olur ne biter, yani ne kadar müdahale edebilirler bu diziye bilemiyorum ama artık çok zor. Çünkü İbo Show var, Gönül Dağı var, ee, Survivor var. Ya var da var karşısında, yani çok güçlü rakipler var arkadaşlar. Onların e, ilk beşe girmeleri artık bir mucize. Abi bence Hande güzel oyuncu ama muhteşem değil mi? Öyle okudum. on altı like, on yedi like oldu. E, like'larınızı arttırırsanız çok sevinirim. E, İstanbul boş ama caddesi, yani E beş karayolu bayağı bir hareketli. Yani ben bu kadar hareketli olacağını tahmin etmemiştim. Ee, geçtiğimiz yaz ve baharda inanın bir tane araba göremezdiniz bu saatlerde. Şu an neredeyim? Bakırköy'den geçiyorum Mediha. Burası Bakırköy. Şöyle döneyim. Evet, buralar Bakırköy. Bence bu sene Altın Kelebek Hande ile Kerem'e gider. Arkadaşlar işin içinde P R olursa gider. Neden gitmesin? Yani klasik. Giderse de hiç şaşırmamak lazım. Her şey P R üzerine kurulu. Siz nasıl para kazanıyorsunuz? Çok merak ediyorum. Ee, böyle kazanıyorum. Ee, bir de yılların muhabiriyim ben. yirmi senedir magazin camiasında çalıştım. Yani Kanal D, T V sekiz, Uçan Kuş T V. Yani şu an aklıma gelenler bunlar. Çoğu kanalda çalıştım. Ben nereye gidiyorum? Ee, ben şu anda şeye gidiyorum. Eminönü'ne gidiyorum. Bir misafirim gel- gelmiş. Onu alacağım arkadaşlar Eminönü'nden. Ee, ondan sonra da tekrar eve doğru geçeceğim. Ee, bugün gimbal almayı unutmuşum. Şu an tek tek elimle hem araba kullanıyorum hem sizinle sohbet ediyorum. yirmi bir like oldu. Teşekkür ediyorum like'lar için bu arada. Ne zaman bitecek şu güzelliğe göre oyuncu acaba? Tam okuyamadım Aydanur, kusura bakma. Ama ben bunları yükledikten sonra bütün e, yorumlarınızı okuyacağım. Söz veriyorum size. Elimden geldiğince hepsini okumaya çalışacağım.
E, çünkü her canlı yayınımızdan sonra biz bu görüntüleri yüklüyoruz arkadaşlar. Haberiniz olsun. Oradan da okuyabilirsiniz. Size atılan yorumları da görebilirsiniz. Evet, bakın İstanbul bomboş, sakin. Pırıl pırıl bir güneş var. Hatta sıcak da diyebilirim. Ee, yani inanın eğer e, sokağa çıkma yasağı olmasaydı şu an tıklım tıklım olurdu her yer. Sen Çal Kapımı final yapmasın. Vallahi inşallah yapmaz. Sonuçta bir sürü insan ekmek yiyor orada. Ee, sen Çal Kapımı final yapmasın demiş. Tamam, okudum. Ee, inşallah yapmaz. Bir sürü insan ekmek yiyor. Nereden baksanız yüz yüz elli kişilik bir ekip var orada. Teknik ekip. E, oyuncuları da sayarsanız müthiş bir e, ekip var. İnşallah bitmez. Tipini iyiyse ağlıyorsan oyuncusun. Doğru, doğru, bravo. Ya duygusallık kullanılır bizde ya da komiklik kullanılır. Ee, final mi geliyor demiş Emre. Bence gelir arkadaşlar. Yani otuz ikinci otuz üçüncü bölümde bir final e, kokusu alıyorum. Ama bakalım, bilemiyorum yine de yani nasıl olur, nasıl biter bilemiyorum. Hayırlısı olsun diyelim be. Yani dünkü erotik sahne, e, banyo sahnesi kurtarmadı onları arkadaşlar. Ha, Twitter'da e, bayağı etkililer ama sosyal medyada bayağı etkililer. Çünkü topic trend oldular. Birinci sıraya çıktılar. beş yüz bine yakın tweet atılmış onlarla ilgili. Ben magazinciyim Melisa. E, magazin muhabiriyim. Ayrıca bu da benim YouTube kanalım. E, YouTube kanalımda da işte sizinle böyle magazin paylaşımları yapıyoruz. Abi o ses rap e, projesini nasıl buldum? Vallahi yani kötü bir proje. E, en çok eleştirilenlerden biri de şey mesela, e, Hadise'nin ne işi var diyorlar orada. Haksız mıyım arkadaşlar? Yani bu eleştiriler e, haklı bence. Hadise'nin ne işi var diyorlar. Yani Hadise rapten ne anlar? Vesaire vesaire. Onunla ilgili bir sürü eleştiri var. Ee, ama bir şekilde bu sezonu götürecek. Belki hızlandıracaklar. Ama e, şöyle de bir gerçek var. Acun olmayınca olmuyor arkadaşlar. Acun olması şart. Ama Survivor'da mesela birinci olamadı. Gördüğünüz gibi Gönül Dağı dün reytingleri alt üst etmiş arkadaşlar. Adamlar cumartesi gecesine damga vurmuşlar. Damga. Yani inanılır gibi değil. Helal olsun adamlara. Bakın senaryo güzel olunca isimler önemli değil. Görüyorsunuz değil mi? Yani Gönül Dağı'na bakın. Ee, muhteşem bir senaryo bana göre. Ee, işte senaryo güçlü olunca ee, şeye gerek kalmıyor arkadaşlar. Yani böyle star olmaya Hercai mesela. Akın Akınözü'yle ee, şey var. Tülin, e, Ebru Şahin. Ebru Şahin de Akın Akınözü de çok yeni ünlüler. E, gerçekten yeni ünlüler. Ama e, gördüğünüz gibi açık ara götürdüler. Yani geçen sene açık ara götürdüler. Helal olsun çünkü e, senaryo güzel. Senaryo güzel olunca başka bir şey. Yani reklam yapmaya, P R yapmaya, aşk söylentileri çıkarmaya.
Benim fikrim bu. Hercai'de bir tane erotik sahneyi hatırlıyor musunuz? Hayır. Akın Akınözü'yle aşk dedikodusu hatırlıyor musunuz? Hayır. Hatırlayamazsınız çünkü yok. Bu arada like istiyoruz. Sen Çal Kapı final yakın bence. Bana da öyle geliyor. Like atarsanız çok sevinirim arkadaşlar. Ee, sizden ricamız bu. Camım da maşallah ne çok kirlenmiş ya. Ses gitti abi, ses gitti diyor. Aa, burada jammer mı var bilemiyorum. Şu an beni duyuyor musunuz? Eğer beni duyuyorsanız e, abi sesim çok az geliyor. Şu an nasıl arkadaşlar? Bir yerden geçtim. Acaba jammer mı var burada ya? Sesimi kesti. Ses yok diyorlar. Abi ben geldim. Hoş geldin. Ee, şu an sesimi duyuyor musunuz arkadaşlar? Eğer sesimi duyuyorsanız cevap verin. Ses çok az diyor. Aynen diyor. Abi ses yok resmen. Ses az geliyor. İlginç. Yani bir yerden geçtim. Ee, bir yerde jammer var. Yani e, telsiz vesaire tarzında bir şeyleri kesen bir şey denk geldim herhalde. Şu an çok mu kötü arkadaşlar? Tekrar bağlanalım mı? Kapatıp tekrar mı bağlansak birazdan acaba? Ses az geliyor. Evet. Abi ses kötü, iyi gelmiyor. Ses gelmiyor. Anladım, anladım arkadaşlar. O zaman e, şöyle yapalım. Canlı yayınımızı kapatalım. E, ben tekrar mı girsem acaba ya? Yani bence tekrar girelim. Tamam. Çok teşekkür ediyorum. Birazdan görüşürüz. Hoşça kalın.